Got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Abi takıma Scely geldi, bak cidden sen misin diyor. Direkt videoya girdim. Oğlum sen bu kim ya? Ben bensem sen kimsin aga? Dur yazamadım. Ha. <laughs> Abi abi en büyük hayranın. <laughs> Şimdi kalp atalım kankama. Ha. Ben benim abi diyor. <laughs> Oğlum normal bir oyuna girdim, tamam mı? Sen kimsin asıl soru. <laughs> Herkes bir gün Scely olacak.
Kırık kılıç yeniden dövülür.
Oğlum hep diyorlardı abi takıma Scely geldi, abi şöyle oldu, abi böyle oldu, abi takıma Scely geldi sen miydin? Instagram'dan her gün kazananla video çıksın bu arada. Bunu atayım kanka ben, adam gibi oyna da. Kazan izindeyim abi diye. <laughs> Kral ya. Şu rünleri bir ayarlayalım abi. Ee, ben rünlerde dur bakacağım tekrar. Rünlerde e, yüzde elli can azalınca zırh veriyor ya, o rünü gireceğim abi. Kill almaya değil de tanklamaya oynayacağım bir tık. Neredeydi lan o rün? Ha, değişken kabuk. Evet tamam. Tamam. Böyle olsun rünler. Şimdi arkadaşlar Scely'yi görünce direkt maça girdim. Instagram'dan sürekli bana mesaj atıyordunuz. Ee, abi takımıma Scely geldi, şöyle böyle oldu. Günde bir on tane on beş tane Scely ile karşılaşanlar bana S S video atıyordu. Hiçbiri ben olmuyordum normalde. Çünkü benim tek hesabım bu. Bu da şu anda dört yüz kırk dört yüz elli puanda falan. Ee, o yüzden bir garip geldi. Bana denk gelmesi de ilginç. İki tane Scely oyun oynayacağız. Acaba rakip ne düşünecek? Hadi rakibe geçtim, takım ne düşünecek? İki tane Scely tıpatıp aynı isimli. Bunu Mobile Legends'ta yaşamıştık. Ee, Mobile Legends'ta da benim böyle bir videom vardı. Unutmazsam ekrana koyarım şu anda. Mobile Legends anılarım depreşti abi. Mobile Legends'ta da sürekli bir Scely gelip duruyordu rakibe, takıma.
Güzel oldu bakalım. İki sezonu da S S aldım. Kapağı koyarım clickbait yap. Clickbait değil oğlum gerçi. Gerçek bir olay bu. Clickbait değil. Neyse. Videonun başında arkadaşlar şöyle temizinden bir bin like atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone olmadıysanız abone olup beni destekleyebilirsiniz. Kanalı ve beni desteklemek adına. Bir abone ol kanka, değil mi? elli bin olalım. Wild Rift Türkiye'nin en büyük, en çok izlenen YouTube kanalı biziz. Ve bu en büyük kategorisinde egosundan değil. Hani bak en büyük kanal kırk üç bin. Avrupa'daki en büyük Wild Rift kanalları üç yüz bin dört yüz bin oldu bile. Çok geri kaldık abi, çok. Hani Türkiye'de iki yüz bin iki yüz elli binlik kanallar olsa Wild Rift videosu çeken, e, hani derim ben de onlardan kitle çekeriz, bir şey yaparız çıkarız da en büyük kanal biziz ve bizim sayımız da kırk üç bin olunca harbiden yani Avrupa bizi kıskanmıyor bu sefer. <laughs> Her konuda Avrupa bizi kıskanıyor ama bu konuda kıskanmıyor galiba. Neyse. Şafağın Kılıcı Riven'ı dün turşu atmıştı sağ olsun reis, iki gün önce mi dün mü ne atmıştı, adamın dibidir. Turşu kostüm <laughs> sponsorumuz oldu artık.
Ben fetih ışığıyım.
Ee, neyse şimdi bakalım. Şuraya bir ward'umuzu atalım, sonra bir daha base'imize dönüp red'imize doğru bir gidelim. İki tane Scely oyun oynuyoruz abi. Hangisi gerçek Scely bu oyunda göreceğiz. Daha iyi oynayan şöyle yapalım o zaman. Kim daha iyi oynarsa gerçek Scely olsun abi.
Asla bağışlamam.
Kanalı, tüm sosyal medya hesaplarımı, kariyerimi, ismimi komple devredeyim. <laughs>
Seni kaostan kurtaracağım.
Hızlı hızlı kesin. Bu arada kostüm mükemmel ya. Baba yeni sezon Riven Top bir mi yapsak? Yeni sezonda çok oynayasım var oyun. Acayip elo kasasım var. Sezon bir, sezon ikideki gibi e, bir şeyler kasmak istiyorum.
Savaşmak benim kaderim.
Hero olsun, elo olsun, bir şeyler kasayım, sıralama kasayım. Bir şeyler kasayım istiyorum abi. Yeni sezonu bekliyoruz on dört on beş Temmuz'u. Veigar güzel iyi kanka. Orada bir takas çıktı ama neyse. Şurayı hızlı hızlı keselim artık.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Ölsene lan oğlum. Ferhat abinin oyununu niye bozuyorsun lan? Tamam. Kostüm efektlerine dikkatli bakın. Çok hoş değil mi ya? Hızlı hızlı burayı da alalım.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Güzel. Şuranın bir saatte ölüyor. Şunlar var ya, o kadar tilt oluyorum ki. Ölmüyorlar abi. Ölmemeye yemin etmişler. Ölün lan. Ward burada bir tane var.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Başka var mı? Bir tane de burada mı var? Totem kesme simülatörü hoş geldiniz. Aa, ne yapıyor? Gel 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 gel. Güzel flash, bırak bırak. Enayi flash'ı diyoruz biz buna. Beni orada görmesine rağmen üstüne atlaması. Aha. Keserim ben bunu teke tekte. Oo, Vayne geldi. Çok iyisin lan Buram. Ne oldu burada?
Zafer şafağın altında.
Gel devam et ona, flash'ım var.
Korkularımla savaş.
Öldü bu. Üf. Buram düştü. Devam devam devam. Hiçbir kill bende kalmadı mı gerçekten? Flash'ım yok, öldüm ya.
Öldüm ya. Twisted'in sarı kartını yedim. Alistar'ın zıplatmasını falan yedim. Orada düştük ya. Düz vursam hepsini keserdim. Neyse ikiye iki oldu. Bir tane daha alırsak. Güzel. üçe iki oldu. iki asist de kaldım yani.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Veigar'a yatırım yaptık şu an bir nevi. Tüm killerde ama satıyor. Oo. Oo. Oğlum kule altı falan giriyorsunuz. Oo. Bitti oğlum oyun. Kes bunu. Güzel. dörde dört mü oldu? dörde dört oldu. dört kill verdik, dört aldık. Buradaki yengeç duruyor. Üst yengeci Fiora almış. Güzel. Çift yengeç almış olduk bir nevi. Hızlı hızlı şu yengeci alalım. Tamam. Ultim var. Aa, oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Wild Rift'te totem kesme simülatörü oynuyoruz.
Savaşmak benim kaderim.
Totem kestikçe hiçbir şey olmuyor. Bu ne oğlum? Kaç? dört tane totem kestim üç dakikada.
Seni kaostan kurtaracağım.
Hızlı hızlı alalım da babacım şunları. Hızlı hızlı. Hadi oğlum Riven yapabilirsin. Güzel. Oyun çok hızlı başladı ya.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Bu kadar fight'lı, akrasyonlu, aksiyonlu oyunları özlemişiz babacım. Era da güzel bir elo. O kadar da çöp bir elo değil. dört yüz otuz küsür puanlar. İlginç bu kadar hızlı oyunların dönmesi. Güzel ama benim hoşuma gidiyor. Buna oynarım. Ultim de var. Açtım ulti. Gel oğlum buraya.
Zafer şafağın olacak.
Senin benden kaçış şansın yok. Gel bakayım. Aa ulti attı. Aha ata bozdu, ne yaptı lan? Lan gitti sandım lan. Ah lan, kaçtın mı sen? Kaçtı lan oğlum.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Adamın hatası beni bozdu lan. Ben orada şey sandım. Ultisi, ultisiyle kaçtı sandım. Çünkü bozacak skillim yoktu. Direkt kullandım ultimi.
Seni korkularından kurtaracağım.
Yoksa bekleter son canını atardım lan. Ulan twist. Bu şey gibi. Bu Kong'la yerinde durma fake'i gibi. Bedava red var. Mid'de fazla dövüşmeyin. Buraya da çalmam lazım. Burayı da çalırsam, çalarsam. Bu Kong'un oyununu bir ne... Aha çok güzelsin. Bir nevi olsa buraya dalıp rakibin oyunu bitirmiş olabiliriz. Çünkü red oyun e, early safhada çok önemli bir rol oynuyor.
Karanlığı kalbinden atacağım.
Gel buna dive atalım. Fiora gel. Fiora bas üstüne de adamın kaçacak ya.
Savaşmak benim kaderim.
Ultisi yoksa dive. Gel gel gel.
Seni kaostan kurtaracağım.
O ultisi varmış lan. Niye kullanmadın ultiyi şimdiye kadar?
Işıkta huzur bulacağım.
Fail ganklerimizde bugün. Olsun. Ultisi olmasa dive'lardık onu ya. Ben bir iki hasar tanklayabilirdim.
Benim yolum, benim kılıcım.
Okyanus ejderi çıktı. Geliyorum abi.
Wukong üç kere ölmüş. Şu ayakkabıyı da alalım da stunlardan falan kaçarız. Başladılar mı direkt? Aa, başlamışlar. Çok erken mi girdin sanki? Aha, <laughs> Bra Braum geri geldi. Hop, smite diff hocam, devam et devam et. Wukong'u düşür. Güzel, devam. Gel Vayne buraya. Oo. Oo. Bu ne oğlum? Güzel.
Savaşmak benim kaderim.
Vayne kaçıyor ya. Ultim var. Bir tanesini kessek mi? Dive buna. Vay arkadaş.
Seni korkularından kurtaracağım. Bütün yollar ışığa çıkar.
Satışlarda bugün ya. Ya kill kovalıyorum erken safhada öne geçeyim oyunu bitireyim diye de. Yok. Bana mı geliyor? Kaçırdı stun'ı. Enayi. <laughs>
Zafer şafağın olacak.
Yat aşağı lan Twisted. Gel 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 Twisted. <laughs> Kes onu kes. <laughs> Ya kaçtım ulan ya. Ölseydi var ya ne komedi olurdu. <laughs> Güzel güzel. Hemen ormanımıza dönelim. Red'imiz var bu arada.
Kılıç asla bağışlamaz.
Red'imizi de alalım. Alalım.
Seni korkularından kurtaracağım.
Oğlum çok yavaş mı kesiyorum ben ormanı anlamadım. Gel gel Twisted'e gel. Bak ölecek. <laughs> Öldür bunu, öldür. Bende kalsın kanka, bende kalsın, bende kalsın. Ha, adamsın lan Scely.
Savaşmak benim kaderim.
Bundan sonra YouTube kanalının ismi, sosyal medya hesaplarımı, patent hakkımı, her şeyimi sana devrediyorum lan Brown.
Da huzur bulacaksın. Er ya da geç hepsi
Bundan sonra geç sensin.
benim yolum benim.
<laughs> Yarın gel Scely olarak işe başla. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum bugün, bu ne ya? Ama maçı kaybediyoruz gibi on bire sekiz.
Kılıç asla bağışlamaz.
Geliyorum, red almadan geliyorum oraya. Herald çıkmış. Bak bak Braum'a bak nasıl tanklıyor. Ama terse gidiyorsun kanka. Geldim, açtım oğlum ultiyi. Gel buraya.
Seni kaostan kurtaracağım.
Gelin gelin babaya. Hop hop, sen yat aşağı, sen gel. Bende de oo, oha Veigar ne kadar çok vurdu. Devam et devam et.
Er ya da geç hepsi diz çöker.
<clears throat> Abicim bir kill ben alabilir miyim? Abi ben gelmiş Suriye. Esat bize bombom, sen bana vermek bir kill.
Seni korkularından kurtaracağım.
Türkiye ucuz kill ya. altı asist oldu lan. Neyse jungle asist olur da. Olur olur. Herald bedava Herald şu anda. Güzel.
Seni kaostan kurtaracağım.
Play'i de aldık.
Savaşmak benim kaderim.
Çok nice hocam. Very very nice.
Oğlum orada niye satıyorsun ki kanka ya? Devam etme işte, gel. Gel hepsini keseyim, gel gel. Gel buraya. Sen yat, yat aşağı. Sen Ferhat abine kafa mı tutuyorsun lan? Açtım. Wukong'a oynar mıyız? Herald açacağım buraya ben. Alistar geldi. Keşke açmasaymışım Herald'ı. Kaçar mısın? Veigar geldi. Braum iyi tanklıyor ha. Güzel. Plate aldım en azından.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Gold'u bana geldi plate'in. Güzel. T P geldi. Devam ederiz herhalde. Çok boş ultiler kullanıyorum, onu fark ettim de. Ah lan. Vayne flash attı.
Karanlığı kalbimden çıkartabilirim.
Güzel. Çok iyi. Oğlum takım çok iyi oynuyor lan. Bu şimdi şöyle dur anlatacağım, bekle. Öldük mü? O da flash attı ya. Ah lan Veigar. Şimdi arkadaşlar savaş fight öncesi dans etme diye bir şey vardır bu oyunda. Savaş öncesi elimden geldiği kadar bir şey yazdı ama.
Kılıcım.
Bakacağım şimdi.
Savaşmak benim kaderim.
Elimden geldiği kadar tankladım diyor. Eline sağlık. Güzel oynuyorsun, güzel. Ee, fight öncesi dans etme diye bir şey vardır oyunda. Dürtme deniyor yani, poklama olur, dürtme olur, dans etme denir. Takım onu çok iyi yapıyor. Mesela rakibi sürekli dürtüyoruz, stunlıyoruz ama rakipten çok damage yemiyoruz.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Bunu yapabilen takımlar oyun kazanıyor zaten. Oraya bir tane daha ward koymuşlar ya. Harbi ward kesme simülatör oynuyoruz. Satıyor Wukong. Dragon çıkacak. Wukong ne yapıyor oğlum? Wukong.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Wukong canım benim. Abisinin gülü, ne yapıyorsun? Belaş Dragon. Gelin Dragon hemen.
Seni kaostan kurtaracağım.
Bedava Dragon. Bulut ama ya. Bir alev malev olsa.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Aha. Gel buna, gel buna, gel. Bırak Dragon'u. Yat oğlum. Bir daha öyle hareketler yaptığını görmeyeyim. Aklını başını topla. Dobarlan. Bir daha saçma salak hareketler yapma. Dra şu Dragon'u alsak mı? Wukong geliyor artık. Çaldırmak da istemiyorum Wukong'u ama.
Savaşmak benim kaderim.
Yani hocam dilenci değilim ama bir yardımınızı alırım ya.
Seni kaostan kurtaracağım.
Bak geldi Wukong. Güzel. İki Dragon. Nasus gel oğlum babaya.
Zafer şafağın
Öl artık. Yine kill bizde kalmıyor. on asist. Jungle gibi jungle. Koca yürekli. Koca kılıçlı jungle ya. Param olsa da böyle jungle ben alsam abi. Bak bak. Blue bile salacağım bak. Bak bak gördün mü? Yani parayla alamazsın böyle <laughs> jungle ya. İçimden <laughs> söv İçimden kesinlikle sövmüyorum. Öyle bir şey yok. Bu ne oğlum, kill sal, ormanı sal, onu sal, bunu sal. Biz şey miyiz ya?
Zafer şafağın olacak.
Şu Until'da bir alalım da abi, aradan çıksın. Until lazım. Vayne falan var karşıda. Alistar var falan. Heal veren her türlü şampiyona karşı itinayla Until çekilir.
Savaşmak benim kaderim.
Burada savaşacak mıyız? Kazanırız galiba. Oha, smite atamadım lan. Oynarız. Gel gel gel, Twisted'e gel. O Twisted kaçtı mı cidden? Çok güzel.
Seni kaostan kurtaracağım.
Kendini açtı. Öldük ya. <laughs> Haha, aa, çok slow atıyor oğlum. Öldük mü? Baba bak oğlum. La bırak. Oğlum.
Şafağı getiriyorum.
La bir gidin lan. Oğlum ya. Kafayı yersin, bu ne ya? Oo, dört kişi bir Veigar'a karşı. Veigar'dan aha neyse takım doğdu ya. Oha. Oğlum Veigar'a ne olmuş böyle?
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Gemilerde talim var. Hani benim Recep'im, Recep'im sana sarı lira vereceğim. Oğlum. Lan Buram.
Kılıç asla bağışlamaz.
Sen kesin bu videoyu izleyeceksin kanka. Oğlum. Ayıp değil mi lan Scely abinin nickini çalıyorsun ha? Ayıp değil mi lan? <laughs> Maç maçı iyi kazanıyoruz ama ya. Bu aralar güzel win streak tutturdum.
Zafer şafağın olacak.
İnşallah bunun üstüne doksan lose streak atmayız ya. Şu an bayağı bir win streak'im var diye hatırlıyorum hesapta ama. Bunun üstüne gidip doksan beş doksan dokuz lose streak atarsak sıkıntı çok büyük. Bunu ultisiz Bunu ultisiz dive atabilir miyim? Hadi lan iddiaya girelim. Ultisiz keserim ben bunu.
Gel lan.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Öldü. Yataş. Aa. Lan keşke ulti açsaydım. Oğlum kim iddia muhabbetini açtı ya? Ya chat. Yemin ediyorum sizin yüzünüzden adam kaçtı ya. Ultisiz keseceğim diye tutturdunuz onu bana.
Zafer şafağın olacak.
Ben onu ulti açsam orada elli kere ölmüştü o. Hep sizin yüzünüzden ya. <laughs> Bo- boşu boşuna kill kaçırdık ya. Güzel.
Kılıç asla bağışlamaz.
Buraya oyun soğudu gibi ya. Oğlum oyunu soğutmayın lan takım. Oyun soğuyunca benim Braum gel. Braum git Braum. Gel git oğlum, adam mal oldu. Braum. Base at Braum. Boş ver sen şimdi fight might. Şu itemimizi bir alalım. Ölümün dansını çek.
Benim yolum, benim kılıcım.
Ölümün dansıyla şimdi bayağı bir tanklaşmış olmamız gerekiyor. Beni öldürememeleri gerekiyor mantıken. Neden? Çünkü ölümün dansı aldım. Öleceksem niye ölümün dansı alıyorum? Yani değil mi? Gel buna. Savaş savaş savaş.
Kalbinden atacağım.
Savaştan kaçanın çocuğu olmaz. Suriyeliler ağlıyor. Şaka yaptım. Savaştan kaçanın daha çok çocuğu oluyor.
Bütün yollar
Anla espri. Gel gel gel. Oğlum nasıl kaybettik buraya ya? Veigar ölmesin. Ölme lan Veigar. Kanka biz burayı nasıl kaybettik ya?
kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Tam da dragon çıkıyor. Çok iyi. Devam. Ne oldu? İki düşürdük. O ölsün. Ölsün o. Çok güzel. Ha, gel Dragon'a. Gel Dragon'a. Gel Dragon'a. Gel Dragon'a gel.
Çöker.
Dragon'a gel. Dragon. Dragon'a gel. Sese gel. Oğlum Dragon'a gelsene Fiora.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Tamam lan. Tek başıma keserim lan. Gelmeyin oğlum. Gelme lan, git git. Güzel. üç dragon oldu değil mi? Evet. üçte üç.
Herkes ışığa boyun eğecek.
Çok iyi. Sezon sıfır.
Zafer şafağın olacak.
Scely görüyor benim gözlerim şu an ama siz görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Yeni sezonu bekleyen pusmuş bir Scely görüyorum sanki. Yalnız on bir asist de çok fazla ya. <clears throat> Braham ne diyor? Main'im Yasuo diyor.
Zafer şafağın olacak.
Main'im Yasuo yazmış. Oğlum bu kadar belli etme ya.
Karanlığı kalbinden söküp atacağım.
<laughs> İlk defa Braum oynuyorum diyor. Olsun. Yani ismini Scely koydun.
Asla bağışlamaz.
Main'in ya Lee Sin'dir ya Yasuo'dur.
Işıkta
Yani ya Lee Sin'dir ya Yasuo'dur. <laughs>
Benim yolum, benim kılıcım.
<clears throat> Rakip F F vermemeye yemin etmiş bu arada ya.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Salsanıza bitirelim oyunu. Red'i alayım. Ezreal'ın alacağı yok herhalde bu red'i.
Korkuların yok savaş. Çık karşıma.
iki üç tane de dragonumuz var hala. Rakip takım inatla, inançla, delikanlı gibi oynuyor oyunu reisler be.
Zafer şafağın olacak.
Adamsınız lan rakip takım.
Kılıcıma erdemle,
Ne yapıyor bu? Gel gel. Oha o. Veigar. Oha oğlum ne yapıyor bu çocuk? Kaç K vurdu lan Veigar bu oyunda?
zafer şafağın olacak.
üç kişi ölü.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Gel barona. Alalım alalım. üç kişi ölü ya. Jungle'ları da yok. Free baron.
Kılıcıma erdemle güven yol gösteriyor.
Baron bile canımı indiremiyor. O kadar güçlüyüm ki. Herkes yatından aşağı demek istiyorum. Oğlum yine smite atamadım. Veigar'ın damage'ine smite atamıyorum ki. Veigar'ın W'su benden daha mı çok vuruyor oğlum, o ne?
Zafer şafağın olacak.
O Vayne burada bir yerde duruyorsa eğer. Yengeci aldı ya. Gördü mü? Gördü beni. Aha görmedi lan. Gel buraya.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Yat oğlum aşağı. Baban burada. Güzel. Biter mi bu baronla? Bir daha base atmaya, base atmaya o kadar üşeniyorum ki. Hiç base atasım yok.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Biter ya. Direkt tüm tower'ları indirin bitirelim abi. Bir daha hiç base atasım yok ya. Üşendim şu an.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Güzel. Biter mi? Biter. Helal lan Scely. Güzel Braum oynadın ha. Oğlum madem her Scely bu kadar iyi oynuyor, siz bana niye şikayet ediyorsunuz? Abi takımıma şu geldi bu geldi abi. Abi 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 diye. Adamlar iyi oynuyor oğlum. İsmini Scely koymuş demek ki oynuyor yani. Görüyor musun? Yani nasıl oynuyor çocuk? Anlıyor musun ha? Seninle kavgam var ha.
Şafağa getiriyorum.
dört yüz elli yedi puan olduk. Çok iyi.
sekiz galibiyet serimiz varmış. sekiz win streak'imiz var. Umarım doksan lose streak'le bize geri dönmez. Veigar kırk beş k vurmuş. Ezreal kırk dört k vurmuş. Çok iyi abi. Riven'la zaten çok damage. Yani Riven'ın olayı engage atmak falan. Ustalıkmış. Oğlum Scely bir v dokuz. Kare koduna kadar çalmış manyak. Manyak herif. Bakayım profiline şunun. Oğlum adam bizim loncadaymış zaten lan. İsim ben lonca Scely diye birini almadım. Girdikten sonra isim değişmiş herhalde. Kare koduna kadar almış. Oğlum neyse, izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.